İzmir Körfezi'nde yaşanan balık ölümlerinin ardından vatandaşlar balık yemekten çekinir oldu. Balıkçılar bu konuda mağduriyet yaşadıklarını dile getiriyor.
E, bu koku bizim balıkçılık sektörümüzü de etkiliyor. Bu balık ölümleri tamamen etkiliyor. Balıkçılıktan geçinen en az en az on üç bin insanımız var. Dükkan sahiplerimiz, balıkçı arkadaşlarımız. Daha Karaburun'a kadar etkilenmiş durumdayız. Birileri çıkıp belediyemizden veya Tarım Bakanlığımızdan balığın sağlık konusunda zararlı veya zararsız olduğunu bize açıklamak zorundalar. Bu deniz kirliliği insanların balık yemesini de etkiledi. E, halkımız da bekliyor. Halkımız da balık yemekten çekiniyor.
Mavişehir Balıkçı Barınağı Kooperatif üyeleri Körfez'de balık tutmanın yasak olduğunu belirtirken balıkların Körfez'den değil başka bölgelerden geldiğini vurguluyor.
Şu anda on üç bin insan mağdur durumda. En az beş bin dükkan, yedi bin balıkçı. Yani bunlar şu anda hepsi perişan bir durumda. Denize çıkamaz bir durumdalar, balıklarını satamaz bir durumdalar. En azından biz belediye başkanımızdan, Tarım Bakanlığımızdan bir açıklama bekliyoruz. Yani sağlığa zararı var mı yok mu bu suyun bize bildirilmesi gerekiyor kooperatiflere ve kooperatif birliğine.